Herkese merhaba. Bu bölümde elektriğin en temel kurallarından birini mercek altına alıyoruz. Ama merak etmeyin, işe o kadar basit, o kadar gündelik bir yerden başlayacaksınız ki şaşıracaksınız. Cevap ne olurdu? Tabii ki sıfır, değil mi? Yani bir tepeye tırmandınız, sonra da aşağı indiniz ve başladığınız noktayı geri döndünüz. Yükseklik olarak net bir kazancınız ya da kaybınız yok. İşte bu basit fikir aklınızın bir köşesinde kalsın çünkü birazdan elektrik devrelerinde tam olarak bunun aynısını göreceğiz. Peki, düşünsenize, ya bu basit mantık, hani o ne kadar çıkarsan o kadar inersin kuralı, bir elektrik devresinde akan enerji içinde geçerliyse? İşte Kirşof'un Gerilimler Kanunu'nun özü tam da bu kadar basit bir fikre dayanıyor aslında. Yani kanun bize ne diyor? Diyor ki, kapalı bir devreniz varsa, yani bir döngü, o döngüde bir pilin verdiği tüm enerji, ama hepsi, devreye bağlı ne varsa ampul olur, direnç olur, onlar tarafından sonuna kadar kullanılmak zorunda. Enerji öylece kaybolup gitmez. Sadece el değiştirir. İşte bu mükemmel bir denge durumu.
Şimdi o tepe benzetmemize geri dönelim. Pili sizi yokuş yukarı iten, size potansiyel enerji kazandıran bir tırmanış gibi hayal edin. Devredeki dirençler, yani enerjiyi harcayan elemanlarsa o enerjiyi kullanarak indiğiniz yokuşlar. E döngünün sonuna geldiğinizde, yani başladığınız yere döndüğünüzde ne olur? Tırmanırken kazandığınız bütün enerji inerken harcanmış olur. Toplamda yine elde var sıfır.
Peki, teori güzel de pratikte bu kanunu nasıl kullanacağız? Bir devreyi analiz ederken işimize nasıl yarayacak? Aslında olay çok basit. Devrenin etrafında minik bir yürüyüşe çıkacağız ve yolda gördüğümüz enerji kazançlarını ve kayıplarını bir bir not alacağız. Hadi başlayalım.
Bakın, sadece dört basit adım var. Önce devrede kendinize bir yön belirliyorsunuz. Pilden geçerken artı yazıyoruz çünkü bu bir kazanç. Direnç gibi bir elemandan geçerken de eksi yazıyoruz çünkü bu da bir kayıp. Bütün döngüyü tamamlayınca da hepsini toplayıp eşittir sıfır diyoruz. Bu kadar basit. Gelin şimdi bunu gerçek bir örnek üzerinde görelim, çok daha net olacak.
İşte karşımızda çok temel bir seri devre. Bir tane pilimiz, yani enerji kaynağımız var. Bir de iki tane direncimiz, yani enerji tüketen elemanlarımız. Kirşof'un kanununu burada adım adım uygulayalım. Hadi yolculuğumuza başlayalım. İlk durağımız pil. Pil bize ne sağlıyor? Enerji. Yani devredeki ilk itkiyi, o yokuş yukarı tırmanışı o veriyor. Denklemimize bunu bir artı olarak, yani gerilim yükselmesi olarak ekliyoruz.
Yola devam ettik ve ilk dirence geldik. Direnç ne yapar? Enerjiyi kullanır, harcar. Yani burada bir enerji kaybımız, bir gerilim düşmemiz var. O yüzden denklemimize bunu bir eksi olarak ekliyoruz. Kaynak geriliminden bu ilk direncin üzerindeki gerilimi çıkarıyoruz.
Ve son olarak ikinci direnci de geçtik ve hop başladığımız noktaya geri döndük. Yolculuk bitti. Peki ne oldu bu yolculukta? Pilin bize verdiği bütün enerji o iki direnç tarafından paylaşılarak tamamen tüketildi. İşte bu yüzden tüm bu artıları ve eksileri toplayınca sonuç sıfır çıkıyor. Toplam değişim sıfır. İşte size Kirchhoff'un kanunu bütün çıplaklığıyla. Tamam, bu kanun devrelerde bilinmeyen gerilimleri bulmak için çok pratik bir yöntem. Ama olay sadece bu mu? Bu kanunu neden elektrik mühendisliğinin olmazsa olmazı, temel direklerinden biri olarak görüyoruz? İşin büyük resmine bakalım. İşte işin en can alıcı noktası burası. Kirchhoff'un bu kanunu öyle sadece elektrikçilerin işi kolaylaşsın diye uydurulmuş bir kural değil. Hayır. Bu doğanın en temel, en sarsılmaz yasalarından birinin, yani enerjinin korunumu yasasının devrelere yansımış hali. Enerji yoktan var olamaz, varken de yok olamaz. Sadece form değiştirir. Devrede olan da tam olarak bu.
Gustav Kirchhoff'un bu tek cümlesi aslında kullandığımız her teknolojinin temelinde yatıyor. Basit bir el fenerinden tutun da cebinizdeki telefonun içindeki o karmaşık işlemcilere kadar her kapalı devrede bu kural işliyor. Bu mükemmel denge olmasaydı, inanın hiçbir elektronik cihazımız çalışmazdı.
Peki, bir döngüdeki gerilim meselesini çözdük. Ama ya elektrik akımı bir yol ayrımına gelirse? Bir kavşakta ne yapacağına nasıl karar verir? İşte bu da Kirchhoff'un bir başka dahiyane kanununun konusu. Belki de bir sonraki anlatımımızda bu bulmacayı çözeriz, ne dersiniz? Bu bölümde bizimle olduğunuz için çok teşekkürler.